Doğaya, çevreye, çocuklara, dolayısıyla gelecek nesillere yönelik bir dünya sergisi olan EXPO 2016 Antalya, tüm anlatımların tema ve alt temalarla bütünleştiği, sanatsal, tarihsel ve kültürel etkinliklerle desteklendiği bir projedir. EXPO 2016 Antalya'da çevreci ve dönüştürülebilir kaynaklar kullanılacak, binlerce ağaç ve çiçek dikilecek, ekosistemi koruyan, geliştiren, iyileştiren alanlar kazandırılacaktır. Ziyaretçilerin doğayla iletişim kurmalarını, yeşil bir dünya için katkıda bulunmalarını sağlayacak mekanlar planlanmıştır. EXPO Gölü çevresinde meydana bağlı tüm yöresel, bölgesel, tarihi ve kültürel birim ve etkinliklerin yer aldığı Antalya haritası figürü benimsenmiştir. Böylece ziyaretçiler için ana dağılım aksları, akılda kalıcı röper noktaları algılaması kolay ve sade hale getirilmiştir. Ülke bahçeleri genişleme potansiyeline sahiptir ve katılımcı ülke talepleri doğrultusunda şekillenecektir.
EXPO alanında enerji kaynakları maksimum düzeyde kullanılacak, alanın her iki tarafında yer alan akarsulardan su değirmeni ile enerji üretimi ve göle su temini yapılacaktır. EXPO 2016 Antalya'nın sembol çiçeği olan şakayık formundaki teras, EXPO Gölü'ne balkon oluşturmakta, kademeli oturma imkanı vererek alanı farklı bir açıdan seyretme imkanı sağlamaktadır. EXPO alanı içinde kısa ve uzun yürüyüş güzergahları planlanmış, ziyaretçilerin nefes alacakları dinlenme noktaları ayrılmıştır. Çocuk Adası, kendine ait gökyüzü pergolası altında birçok gösteri, oyun ve eğitime ev sahipliği yapacaktır. Ülke bahçelerinin merkezinde yer alan bu ada, bir yandan Expo'nun ana temasına gönderme yaparken, diğer yandan çocukların tüm dünya nezdinde temsil ettiği evrensel değerleri yüceltmektedir. Bu alanda geleceğin mirasçısı çocuklarımız kendi ölçeklerinde eğlenerek öğrenme deneyimini yaşayacaklardır. Çölden kutuplara gezisi kısmen açık, kısmen kapalı alanlarla desteklenmiştir. Bu gezide çocukların tüm dünya bitkileri konusunda bilgilenebilecekleri, iklimsel değişiklikleri fiziken yaşayacakları bir öğreti planlanmıştır. Bölgedeki endemik bitkilerin 500'üne ev sahipliği yapan Antalya'mız, EXPO 2016 ile bu değerleri tüm dünyaya tanıtma fırsatı bulacaktır. Alanı bütünüyle seyir imkanı veren EXPO tepesine sırtını dayamış olan çim amfiteyatro, pek çok büyük aktiviteye ev sahipliği yapacaktır. EXPO meydanı, bütün alanı algılamak üzere kilit bir noktada planlanmış olup, ziyaretçilere yönlendirme seçenekleri bu meydanda sunulmuştur. Tüm anlatımlar ve kullanımlar engelsiz planlanmış olup, çocuklar, yaşlılar ve engellilerin konforu birinci sırada düşünülmüştür. Tasarlanan her şey, gelecek nesiller için ve yeşil bir dünya için, dolayısıyla dünyanın geleceği için kurgulanmıştır. Çocuk ve çiçek temasıyla engelsiz tasarlanan EXPO 2016 projesi, Antalya'mızı bütün dünyayla birleştirecek ve yıllarca devam edecektir.